Sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fibonacci seviyelerini konuşacağız. Basit bir şekilde anlatacağım. Karmaşık bir şekilde hikayesini falan anlatmayacağım size. Direkt grafiklerde nasıl işlediğini, benim için önemli noktaların nereleri olduğunu bunları göstereceğim. Kendim trade ettiğim zaman kullandığım bir şekilde nasıl işliyor, bunları beraber grafiklerde örneklerle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Özellikle vadeli işlemler grubunda aktif bir şekilde pozisyonlar almaya başladık. Açıklama kısmından MX borsasına üye olarak ücretsiz bir şekilde grubumuza katılabilir. Alsat ekibinde yer alabilirsiniz arkadaşlar. Bizler sürekli oradan trade etmeye devam edeceğiz. Buradaki katıl butonu haricindeki vadeli işlemler sekmesindeki oynatma listelerdeki videolar sizlere para kazandıracak videolardır. Bunu videonun başında söyleyeyim. Altcoin sepetidir, şu coin'dir, bu coin'dir vesaire. Evet, bunlar önemlidir, analizler önemlidir. Fakat burada anlattığım noktalar finansal özgürlüğünüze ulaşmak için bunları pekiştirerek, öğrenerek uygularsanız ayıda da, boğada da, hisselerde de, bütün finansal alanda bunları kullanarak gerçekten güzel paralar kazanabilirsiniz. Günlük, haftalık, aylık bir şekilde düzenli gelirler elde edebilirsiniz. Finansal özgürlüğünüzü yaşamak istiyorsanız gerçekten bunlara dikkat edin. Bu tarz sizlere anlatacağım videolarda, eğitimlerde şu anda arkadaşlar ücretli bir şekilde insanlar bunları aktarıyor. İnsanlar sürekli danışmanlık istiyor bunları anlatılması için. Biz bakın kanalda bunları tüm bilgi birikim dahilinde sizlere aktarmaya, öğretmeye çalışıyoruz ücretsiz bir şekilde. Lütfen bunları dikkate alın. Telegram grubuna da katılmayı unutmayın. Oradan da işlemleri paylaşmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Fibonacci seviyeleri aslında nedir? Destek direnç görevi görür. Yani destek direnç görevinden başka çok fazla benim için anlamı yok açıkçası. Destek direnç görevi görürken bir fiyat hedefi belirlemek de benim için oldukça önemli bir indikatördür açıkçası. Bunu nasıl kullandığımızı göstereceğim. Şu an TradingView'deyiz. Sol panelde Fibonacci seviyeleri vardır. Bakın şurada Fibonacci ile ilgili birçok arkadaşlar kullanabileceğiniz araç vardır. En baştan buna tıkladığımızda arkadaşlar Fibonacci seviyelerine, bunun destek direnç görevi gördüğü için tepe noktasından, yani bir fiyatın, ürünün tepe noktasından dip noktasına kadar çekmemiz gerekiyor. Şu an tepe noktasında görüyoruz bir Petkim hissesinin tepesi var. Aşağıda da dibe doğru gidiyor. Fakat bunu sadece bir tepe olmaması gerekiyor. Benim bunu onaylamam gerekiyor. Gördüğünüz gibi daha önce bir direnç daha oluşturmuş. Buradan da bir dirençten red yemiş. Tekrar aşağıya doğru gidiyor. Alttaki seviyelere baktığımda desteğe kadar, dibe kadar çekeceğim için gördüğünüz gibi iki tane de destek noktası var. Bu da onaylıyor. O yüzden buradan Fibonacci'mi kullanabilirim. Fibonacci'me geliyorum.
En tepe noktasından arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağıya doğru çekiyorum. Dip bölgem neresiydi? Gördüğünüz gibi burasıydı. Fibonacci'mi çektim. Bu şekilde kullanacağız bunu şimdi. Fakat ne işe yaradığını tabii ki uygulama olarak göstereceğiz. Şimdi burada arkadaşlar solda seviyeler var. Bu seviyeler bizler için oldukça önemli. Bakın bunlar destek direnç görevi görüyor. Fakat niye destek direnç kullanmıyoruz o zaman hocam? Onu öğrettin bize diyebilirsiniz. Burada borsada arkadaşlar genelde hisselerde işte kaldıraçlı işlem yapan traderlar arasında veya spot işlem yapan insanlar arasında çoğunlukla hareket edilir. Çoğunluğun takip ettiği durumlar vardır. Fibonacci'yi kullanan genel itibariyle traderlar burada şu an anlatacaklarımı yaptıklarından dolayı fiyatlarda her zaman arkadaşlar beklenen gerçekleşmez. Bunun haricinde diğer anlatacağım indikatörlerde veya teknik konularda da aynı şekilde toplulukla hareket edildiği için fiyat çıkış seviyelerini veya giriş seviyelerini çok iyi hakim olabilirsiniz. Bunları kullanırsanız siz de topluluğun nasıl hareket edeceğini, fiyatın nereden dönebileceğini, fiyata nereden girilebileceğini anlayabilirsiniz. Bu da size özellikle spot işlemlerde az kazançlar getirse de kaldıraçlı işlemlere hakim olduğunuzda ciddi kazançlar getirebilir. Örneğin Petkim hissesine Fibonacci'mizi şu anda çektik. Dip noktasına bakın 0 yazıyor. Dip noktasına çektik. Desteğe kadar gerilemesini bekliyoruz. Bizim için buradaki önemli bölgeler arkadaşlar %32 kısmı, 50 kısmı ve 61 kısmıdır. Yani ben burada kullanırken buradaki seviyeleri, şu 3 seviyeyi arkadaşlar baz alıyorum. Benim için direnç destek görevi görüyorlar. Hedef belirliyorlar. Oldukça önemli bir şekilde çalışıyorlar. Bunları diğer grafiklerde incelerken de göreceksiniz. Buradaki hedefler benim için önemlidir. Diğerlerini çok kayda almadan direkt işlemlerimi, pozisyonlarımı buna göre uyguluyorum açıkçası. Şimdi baktığımda arkadaşlar benim için çıkış bölgesi, yani malı dipten topladığımda yarısını satacağım bölge 0.50 bölgesidir. Ben dipten bu Petkim hissesi aşağıya geldiğinde topladığımda 0.50'den bu hisseden çıkışımı veririm. Yarısını satarım. Diğer kalan kısmını da arkadaşlar 61'in üzerinde kapanış yaptığında satışımı gerçekleştiririm. Bu buradan sonra tekrar 70'e gidebilir. 70'ten dönebilir. Bu benim için çok fazla önemli değil. Ben 50 ile 61 arasında malımı tamamen piyasadan buradan çıkartırım arkadaşlar. Neden derseniz genel itibariyle Fibonacci'yi kullanan kişiler, traderlar, analizciler 0.50 ile 0.61 arasında satış verir arkadaşlar. Bu satış itibariyle birlikte mal artık buradan düşmeye başlar. Fakat tabii ki trendde değilse, yani bir trend varsa mal yukarıya gitmeye devam eder. Örneğin Fetchcoin mesela yapay zeka trendinde ne oldu? Soluksuz yükseldi. Trend olmayan bir şeyi trade ediyorsanız, alsat yapıyorsanız bu seviyelerden sürekli döndüğünü görebilirsiniz. Birazdan grafiklerde göreceğiz şimdi. Şunu örnek olarak yapıyorum, canlı işlem olarak yapıyorum bakın. Yani tamamlanmış bir grafik değil bu. Tamamlanmamış bir grafikte gösteriyorum ki ilerleyen dönemlerde izleyelim bunu bakalım. Fibonacci çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Alttaki destek bölgesinden gelip 0.50'de malımın yarısını satıp 0.61'de de malımın tamamını üstünde çıkartmayı düşünüyorum açıkçası. Peki arkadaşlar burada bize ne verir? Bunu da tabii ki hesaplamamız gerekiyor arkadaşlar. Örneğin 0 bölgesinden aldık. 0.50'ye kadar malı tutacağız elimizde. %26, %30 civarında bir kazanç verir. 61'de ise %31'lik bir kazanç verir. Bunu kaldıraçta 10x, 5x, 20x bir işlem yaptığınızda destek noktasından ciddi bir şekilde kazancınız katlanır. İşte 5x kaldıraç açarsanız daha yüksek kazanç elde edersiniz. 50x'te tabii ki önermiyoruz ama çok çok büyük kazançlar elde edersiniz. Bu şekilde bunları takip ederek ciddi kazançlar yakalarsınız. Gün içinde, hafta içinde, ay içinde. Bunu anladığımızı düşünüyorum. Şimdi diğer örneklere geçeceğim arkadaşlar. Bunları spotta da uygulayabilirsiniz, kaldıraçta da. Bunun haricinde tabii ki şu da var. Yani bir düşüş trendindeyse ya da işte çok kötü haberi varsa arkadaşlar buradaki sistem tabii ki çalışmaz. Yani piyasanın çok anormal olmaması gerekiyor ki çalışsın buradaki arkadaşlar indikatörümüz. Trend yönünde giden bir tabii ki emtiaya arkadaşlar yukarıya doğru güzel haberleri varken veya trenddeyken yapması biraz sıkıntı olabilir. Orada çalışmayabilir bu indikatörümüz. Geldiğimizde gene Alarko grafiği arkadaşlar tepe noktasından Fibonacci'mizi dip noktasına çektim. Dip noktasından arkadaşlar yukarıya doğru gördüğünüz gibi fiyatımız gitmiş. Benim bölgem neresiydi? 50 bölgesiydi. 50'de ve 61'de malı çıkarırım dedim. Bakın burada bir trend var. Trendin aksine Fibonacci kullananlar gördüğünüz gibi 61'in üstünde hemen satış vermiş. Fiyat ne oluyor? 61'in üstünde geri çekiliyor arkadaşlar. Fakat güçlü olduğu için yukarı gitmeye devam ediyor trend yönünde. Aynı şekilde 50'de bakın kırmızı mumlar görüyoruz. Gene 50'de bir satış verilmiş. Bakın burada 38'de bir satışımız yok. 50'de ve 61'de var gördüğünüz gibi. Yani burası çalışıyor. Bunu takip eden, bu şekilde analiz yapan, işte hem vadeli de hem de arkadaşlar normal spotta yatırımlarını gerçekleştiren 50 ve 61 seviyesini dikkate alır. Ama tabii ki burada yaptıkları hata trend yönü mü değil mi bunu kontrol etmeleri lazım. Bir trenddeyse ürün yukarıya doğru gidiyorsa, bir hype varsa, hacim varsa o zaman bu seviyelerden yarısını satıp tekrar tepeyi bekleyebilirsiniz. Bu da tabii ki önemlidir. Şimdi gelelim Rei Coin'e. Rei Coin'de arkadaşlar gördüğünüz gibi tepe yaptı. Biz de çok güzel yerden kazandık. Hala da kazançtayız. Bizim artık alttaki destekten dönmesini bekliyoruz arkadaşlar bunun. Bu destek noktasından yukarıya doğru ne yapacağız? Eğer yeni alıyorsak bu ürünü 0.50'de satışını gerçekleştireceğiz. 61'de de arkadaşlar gene aynı şekilde tamamını üzerinde kapanışlarda elimizden çıkartacağız. Fakat Rei tabii ki bizim uzun vadeli bir ürünümüz olduğu için, kısa vade alsat ürünü olmadığı için bunu uygularken futures üzerinden, vadeli üzerinden uygulayabiliriz. Ben spotta bu malı bırakmayı düşünmüyorum. Boğayı görmeyi düşünüyorum. Fakat vadeli işlemlerden de bu malı arkadaşlar ne yapabilirim? Bu şekilde Fibonacci'yi kullanarak trade edebilirim. Tabii ki dip noktasına desteğe kadar inecek diye bir şey de yok. Şu anki dip noktasından da risk alınır. Desteğin altında kapanış yaparsa da buna göre arkadaşlar hamleler yapmak gerekebilir.
Ethereum'a geldiğimde arkadaşlar gene aynı şekilde Fibonacci'yi çizdiğimde gördüğünüz gibi destek noktası dip noktasından dönüyor. Bir defa daha dönüyor buradan. Ve yukarıda arkadaşlar gene 0.50 bölgesinden bakın satış yiyor. 0.50'yi geçemiyor. Burada mal geliyor boşaltma. Buradan arkadaşlar tekrar 0.50'yi deniyor. Tekrar 0.50'de arkadaşlar ne oluyor? Bakın satış yiyor. Benim bölgem zaten burası. Malın %50'sini sattığım bölge benim 0.50 bölgesi. 0.50 bölgesinden aşağıya tekrar destek noktasına geliyor. Burada arkadaşlar yukarıya gitmeye devam edecektir. Tekrar aynı bölgemiz aslında bize burada 1 ve 2 defa trade imkanı veriyor gördüğünüz gibi. 0.38, 0.50 bu şekilde devam ediyor. Gene GMT'de de aynı şekilde. Burada da analizleri görüyoruz. Tepe noktasından dibe çektik arkadaşlar. Dipte gördüğünüz gibi bakın buraya kadar geri çekiliyor. 0.50 bölgesinden gördüğünüz gibi satış yiyor. Tekrar aşağıya geliyor. Ne demiştik videonun başında? 0.50 bölgemiz malın yarısını elimizden çıkartacağımız bölge. 0.61'in üzerinde de kapanışlar veya üzerinde oynaması da benim malın artık tamamını elimden çıkaracağım bölgedir açıkçası. Burada da gene arkadaşlar güzel kazançlar yakalayabilirsiniz günlük trade'de. Tamamen destek direnç görevi görüyor aslında. Çok da dediğim gibi çok çok büyük esprisi yok benim için. Ben bu şekilde kullanıyorum. Bu zamana kadar da kullanış tarzımdan dolayı güzel kazançlar elde ettim. Sizler de bu şekilde tabii ki deneyerek, backtest yaparak arkadaşlar kullanabilirsiniz. Deneyebilirsiniz. Grafikler üzerinde oynama yapabilirsiniz. Nasıl çiziyorduk? Yukarıdan aşağıya doğru, tepe noktasından dip noktasına doğru. Fakat bu dip noktalarında daha önce arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekleşmiş destekler mevcut. Bu desteği baz almamız gerekiyor. Yani boş bir sayfaya iki tane mum görüp bunu çizmeyin. Mutlaka bunları arkadaşlar birbirleriyle karşılaştırın ve bu şekilde sizler de işlemleri takip edin. Bunu kullanmadan önce örnek veriyorum, Petkim'i bir takip edelim. Bu destekten dönerse Fibonacci seviyelerinde mesela 50'de bir satış gelecek mi? 61'de mal boşaltımı olacak mı? Yani bunu kullananlar, dediğim gibi borsalar çoğunlukla hareket ediyor. Çoğunlukla hareket ettiği için de arkadaşlar bu iki seviyeyi çok fazla önemsiyorlar. Fibonacci seviyelerini kullananlar. O yüzden de bunlarla karşılaşıyoruz açıkçası. Buradaki çizgilerimiz destek direnç görevi görüyor bizler için. Dipteyken buradaki 3 çizgimiz bizim için dirençtir. Burada tepedeyken de destektir arkadaşlar. Bu şekilde destekler kırılırsa da biz de artık dip bölgesini bekleriz. Sıfıra gelmesini bekleriz buraların. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.